Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane paket yaptım, pembe paketi. Şimdi onu açacağız. Açıyoruz. Biraz zor, zor açılıyor. Kusura bakmayın. Heh. Böyle bir böyle bir paketimiz var. Unicornlu, bakalım içinden ne çıkacak. Açıyoruz. Böyle bir unicorn çıktı. Ben bu unicorn'u çok seviyorum. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Bakın burada bir ipucu var. Böyle bir e, kuzenimin verdiği tokayı ko- koydum. Ve böyle bir paketimiz var. İçinden ne çıkacak? Bakın burada oje yazıyor. Demek ki oje çıkacak. Pembe bir oje çıktı böyle. Ben bu ojemi çok seviyorum. Ne var? Ne var? Yeşil kalemle ne var? İçinden bir tane kalem süslük çıktı pembe. Çünkü bu videomuzun adı pembe. Yalnız bir tanesini sarı koydum. Böyle bir böyle bir şeyimiz var. Şimdi onu makasla açacağız. Böyle bir kitaplık çıktı. Böyle yarım kaldığınız kitapları mıknatısla yapabiliyorsunuz. Böyle emojili. Bakalım başka ne var? Bu var. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Şöyle açıyoruz. Böyle bir anlamız çıktı. Bu bana meyveli yoğurttan çıkmıştı. Ve son paketimiz. Böyle bir silgi çıktı. Bunu ben koydum. Bu benim eşyam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.